Alper.
Bir dakika kanka. Arabanın plakasını yazmakla meşgulüm.
Manyak mısın oğlum sen?
Evet.
Kanka dediğim şey oldu. Çocuk katil oldu lan.
Ciddi misin?
Baksana taba basıp.
Yanlış şey yapmadım. Ronaldinho mu?
Abi çocuk yanımda.
Aha can.
Alper arabanın anahtarını buldum galiba.
Gibi. Bende kit var. Bir aç bakalım. Aa, haritayı buldum. Bana yerini söyleyebilirsin.
Alper çocuk burada.
Duydun mu?
Abicim bak benim hani ben seni savunan arkadaşım. Beni bir sona mı bıraksan diyorum. Bir dakika ama bak. Ha, vallahi mı? Bunu üstümüze çekmemiz lazım. Bak gelin şimdi. Anam.
Ben yapayım bunu. Çocuk!
Yok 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 dur. Bir dakika.
Çocuk bir dakika dur çocuk. Bir dinle çocuk.
Dur dur anam dur.
Abi. Şimdi demin beni arkadaşımı yakaladın öldürdün hatırlıyor musun?
Anamın gömleğini çaldı.
Ne?
Anasının gömleğini çalmış.
Ben de onun ağzını çaldım.
He. Şimdi biz şöyle kardeşlerle karar verdik. Şu köşede bir yer yapsak kendimize öyle yatsak. Sesin gelmiyor abi.
Bilgisayar yok mu ya?
Var abi.
Biz sana oyuncak bulup getirsek.
Burada. Bu.
Daha sonra biz arabayı tamir etsek.
Bilgisayar gel arabalı oyun açayım. Gel abim gel. Gel. Bak arabalı oyun açıyorum gel. Burada bak. Gel bak bak görüyor musun? Sen ha, otur hadi orada aynen. En üsttekine bas. Enter'a basacaksın. Evet.
Aynen aynen öyle öyle öyle.
Amına koyayım.
Ne oldu lan?
Tuzağa bastım amına. Bak orada ve araba onu şey yapacaksın. Dur dur geleyim göstereyim ya dur. Ben buradayım sigara içmeye çıktım da dur dur. Açamadın mı oyunu abim sen?
Dur biz de gelelim hatta dur.
Açamadın mı abim oyunu? Yapma öyle hareketler ama.
Bak bu ev korunuyor şimdi.
Akıllı ol, uslu ol. Bir dakika. Tamam oyun açmayacağım bak. Akıllı olmuyorsun sen açmıyorum tamam. Tamam açıyorum bak. Açıyorum bekle. Yavaş açılıyor ya.
Alper, Alper yanıma gel. Alper yanıma gel.
Amına kodum.
Söyle kanka söyle.
Alper, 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 Alper kaç Alper.
Kaçın. Kaçın beyler beni bırakın. Yaralıyım.
Alper.
Abi bu dedi ki oyun açacağım dedi vur dedi. Vallahi arkandaki dedi.
Alper vur. Lan çocuğa vurulur mu?
Amına koyayım, çocuk dedik çocuk bak halimize bak.
Ha, takıyı çaktım mı şimdi orospu çocuğuna? Ha? Çakıyı bir takacağım. Ha.
Dede 2 dakika şu yatağa bir gelsen.
Ne, hangi yatağa?
Alper burada yatak falan diyorlar Alper.
İstediğin yere.
Ama konforlu olması lazım.
Yok kanka, iyi.
Benim fıtığım var.
Konfor olması lazımmış dede ya. Fıtığı varmış.
Gel gel. İpneye takacağım bıçağı. Ha.
Bıçak takacakmış moruk.
Selamünaleyküm.
Nerede o, nerede? Gel buraya Jason, gel. Ah evladım ah, bizim zamanımızda böyle miydi ya? Ah ulan.
Dede bak İngiliz anahtarını.
Güzel güzel, onunla kafasına vururuz, kafasına.
Dede bende de silah var.
Ahmet neredesin?
Aa bak.
Aha gel buraya. Gel buraya. Aa, burada bir şey yokmuş. Jason buraya gel Jason. Neredesin lan ha?
Abi eve geçiş yapak mı?
Ha.
Bana niye vurdun lan?
Dede beni kovalıyor dede ama.
Oğlum
Abi eve geçiş yapalım mı?
Kanka yanımıza
Lan.
Vietnam Savaşı'nda bulundun mu sen Jason?
gel, köprüye gelin.
Ha?
Oğlum vurma lan.
Vurma lan çocuğa.
Kimsin lan sen?
Çoluk çocuğa mı yetiyor gücün ha?
Ben sana vuruyor muyum lan? Ben sana vurur muyum?
Haklısın evet.
Lan şeytan şuna söyle vurmazsın bana.
Çoluk çocuğa mı yetiyor gücün?
Vurma lan bana.
Telsiz var, onu kullanabilsek.
Ben sana vuruyor muyum? Bak bak.
Vurma evladım, vurma, dur konuşacağız evladım. Ha, Jason.
Şeytan şunu öldür lan. Ne var lan?
Jason. Vietnam Savaşı'nda bulundun mu sen?
Lan sen. Lan ne diyorsun lan sen?
Oğlum bak bıçağı sokarım Jason, el hareketi yapma bana ha.
Okey.
Dede kaç dede.
Ha, ateş olsan cürüm kadar yer yakar ha. Hadi köyüne. Ha, ne oldu?
Lan oğlum kör oldum lan.
Alper
Oğlum biz bu hareketleri Elvis'te de öğrendik, Elvis ha.
çabuk.
Efendim evladım.
Dede senin ben Allah Allah dede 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 dede
Bırakın, bırakın ölsün, bırakın o.
Elimi öpeceksin mi? Elimi öpeceksin mi?
dede dede öpeceğim vallahi öpeceğim vallahi öpeceğim.
Oğlum bak bu bayramda da gelmediniz ya. Bak gözüm yollarda kaldı.
Muah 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 muah.
Öp bakayım elimi.
Bucuk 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 bucuk.
Gel öp, öldürmeyeceğim gel.
Dede bak dede bak
Eşhedü en la ilahe
Oğlum bak yakalarsam öldürürüm, elimi öp.
dede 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 o kadar ağzımızı verdik
ve eşhedü
Ha.
sana, sen beni sattın.
enne Muhammeden.
Neredesin dede?
Evladım büyüklerin üstüne kapı kapatılır mı evladım ha? Gel öp bakayım
Alper kaç Alper.
Eşhedü
Alper kaç.
evladım ha.
Ah, el öpenlerin bol olsun evladım. Ha.
Harçlık da istemiyorum dede. Dede bunları ne yaptı biliyor musun?
Efendim?
Ağzını var ya, bir yerlerine soktular.
Lan ahiretlik neredesin lan?
Buradayım.
Dede dur dede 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 dur.
Efendim.
Sen misin Klaus?
Benim.
Oğlum sen katil mi oldun lan?
Oğlum bak. Ben.
Lan vurmayın lan.
Bekle.
Vurmayın lan Klaus'a.
Dede dede iyi misin dede?
Oğlum o benim ahiretliğim, vurmayın ona.
Ha, şekerim düşmüş evladım.
Vurma.
Şekerim düşmüş. Sakin.
Gel ilacım bende gel. İlacım bende gel.
Borak.
Gel arkandayım, buradayım.
Hayretlik.
He.
Ya iplerin biri bana vurdu kaçtı bak. Kömüre benziyordu kömür.
Ah bu. Cebimde ilaç var, ilaç dil altı hapı, al onu.
Ha, ver bakayım onu bana ha.
Al onu. Aa. Gelme lan. Lan vurma lan.
Dede.
Ölmek istiyorlar, ölmek.
Dede kusura bakma dede.
Lan Ronaldinho.
Sen öl.
Akü var.
Akü de var, anahtar eksik.
O bende.
There. Got it.
Fixed it. I'm out of here.
Ne tarafa gideceğiz?
Satma satma ya.
Alper bekle. Alper bekle Alper.
Dede bu bize kötülük yapıyor dede.
Bekle Alper, bekle Alper.
Bekleyemem dede.
Alper bekle dedi ama. Niye beklemedin çocuğu ha?
Oğlum bizi de al lan.
Ha öyle mi?
Şu zenci öldür zenci.
Oğlum.
Zenciler öldür zencileri ahiret.
Ha öyle mi?
Ronaldinho sür abi. Ronaldinho sür.
İnandınız mı lan? Vallahi inandım.
Ronaldinho sür.
Adamları öldür dede.
Ha öyle mi?
Bir Ronaldinho bin Ronaldinho.
Öyle mi olmuş? Oğlum bizim zamanımızda araba yoktu. Araba çıktı artık bozuldu.
Oğlum bu arabayı kim sürecek lan?